Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik modeli yerine kullanabileceğiniz ya da ana model olarak kullanabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Başlangıcı kıvrılmayan, lastik gerektirmeyen bir örgü modeli. Modelim üç ilmeğin katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyorum ve toplamda on yedi ilmek hazırlayarak örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Ve burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Devamındaki ilmeğimi bir, iki, üç defa ipimi dolayarak düz örüyorum. Tekrar iki ilmek ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi bir, iki, üç defa ipimi dolayarak düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde modelimi kuruyorum. iki ilmek ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi üç defa dolayarak düz örüyorum. Son kez ilmeğimi üç defa dolayarak düz ördüm ve iki ters ilmek ile sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve modelimin ikinci sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Burada üç defa doladığım düz ilmeği örmeden atlatıyorum. İki ilmeği düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeği, yani üç defa doladığım ilmeği örmeden atlatıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar devam ediyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. üç defa doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve örmeden atlatıyorum. Bu sırada sadece düz ilmekleri örüyorum. üç defa doladığım ilmeği serbest bırakıyorum ve örmeden atlatıyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. İlmeğimi örmeden atlatıyorum. Kalan iki ilmeğimi düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Bu sırada iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu boyunu uzattım, serbest bıraktığım ilmeğe gelince düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğime gelince düz olarak örüyorum. Burada ilmeği örmeden atlattığımız için eğer yönü çevrilmiş ise yönünü düzelterek örmeyi unutmayın. Sıra boyunca ön yüzde iki ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde ilmeklerimizi atlamadan hepsini örüyoruz.
Şimdi örgümün tekrar arka tarafındayım. Ve sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek tamamladım. Böylece dört sırayı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve örgümün beşinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğime gelince burada düz ilmeğin bakın içine değil bir iki sıra altına. Burada çift dolayarak atladığımız sıranın olduğu yere giriyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu ilmeği arkasından diğer şişime aktarıyorum. Ve sonradan çıkarttığım bu ilmeği arkasındaki ilmekle beraber düz örerek topluyorum. Tekrar aradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada ilmeğimin içine değil bakın. Bir, iki sıra altına giriyorum düz ilmeğimin. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Ve bu ilmeğimi arkasından girerek diğer şişime aktardıktan sonra iki ilmeğimi düz örerek topluyorum. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeğime gelince içine değil bir iki sıra altına batıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeği arkasından diğer şişime aktarıyorum. Ve bu çıkarttığım ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örerek topluyorum. Böylece burada ilmek artışını engellemiş oluyoruz ve modelimizi uygulamış oluyoruz. Son düz ilmeğe geldim. İçine değil bakın bir, iki sıra altına batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıp şişimi alıyorum. Ve bu ilmeği yanındaki ilmekle düz örerek topluyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. altıncı sıradayım. İlmeklerimi oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Ve modelimin artık burası son sırası. Modelimi de tamamlamış oluyorum. Alt sırayı Tamamladık. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Düz ilmeğe gelince ilmeğimi üç defa dolayarak düz örüyorum. Ve ilk baştaki modelimi kurarak tekrarlıyorum. Modelimiz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde oluyor. Dediğim gibi dilerseniz lastik modeli yerine kullanın. Özellikle düz örgülerde bu modeli lastik olarak kullanabilirsiniz ve örgünüze farklı bir tarz katabilirsiniz. Ben normal örgü şeklinde kullandım. Başlangıcında farklı bir lastik kullandım. Üzerine de modelimi kurdum. Ya da bu şekilde benim gibi kurarak modeli örebilirsiniz. Ben üç buçuk numaralı şiş kullandım. Böyle inceye yakın kalınlıkta bir ip ile ördüm. İlmekleri üç defa doladığınız zaman bakın bu şekilde ortalarında birer boşluk oluşuyor. Oldukça hoş ve farklı bir görünüme sahip oluyor. Dilerseniz aradaki ters ilmeklerin sayısını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Kullanacağınız şiş kalınlığına göre buradaki modelin boş görünen bölümleri değişecektir, büyüyecektir veya küçülecektir. Bunu aklınızda tutun. Normalde o modelin orijinalinde üç defa dolamak yerine e, yabancı bir kanalda izlemiştim ilk olarak. iki defa dolayarak örmüştü. Ama ben bu boşlukların daha belirgin olmasını istediğim için ben ilmeğimi üç defa dolayarak ördüm. Sizler kendi isteğinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Burası örgümüzün arka tarafı. Modeli uyguladıktan sonra bu aradaki iki ters bir düz şeklinde ördüğümüz bölümü de isterseniz artırabilirsiniz. Modeli bu kadar sık koymak yerine bu şekilde bir model atlayıp burayı bir düz iki ters olarak örüp sonrasında model uygulayabilirsiniz. Arasını açarak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi modeli çeşitlendirmek sizin elinizde. İstediğiniz şekle getirebilirsiniz. Yapması çok kolay. Görünümü de oldukça hoş bir örgü modeli oluyor. Hem lastik istemiyor hem de ana model olarak kullanabilirsiniz. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.